İşaretleşme var. Onlarla ilgili bir şeyler söylemedim.
Uygulama olarak örneğin şeyde
Üç kısa düdük anında boşalt.
Evet, işte onu söylüyorum. 3 kısa düdük anında boşaltıyorsunuz enkazı.
Onu Hatice yapmıştık, şeyde de yapmıştık.
Evet. İlk önce giren kaba arama ekibi tahliye rotasını da çizecek.
Yok, aynı değil.
Bu arada siz acil toplanma alanlarını belirliyorsunuz.
Farklı bir şey. Biz uçuyoruz ya. Onlar oradan söylüyor.
Acil toplanma rotalarını ve alanlarını belirliyorsunuz. 2 tane acil toplanma alanı belirleyecek.
üç düdüğümüz oldu sadece. Kısa düdük.
Var mı? Bakalım onu da şey yapalım arkadaşlar. Ben getireyim şey, ya öğleden önce ya öğleden sonra hallederim onu. Daha sonra arkadaşlar arama ekibi, yüzeysel arama ekibi burada bir arama gösterecek bize. Onu gördünüz mü hafta arası?
Evet.
Arama yapmayı gördünüz. Böyle yanlış da bir şey bildirebilir. Daha sonra daha da bulamazsanız teknik aramayla burada arama yapacaksınız.
Cihazlar.
Buradaki amaç aramanın en kısa sürede bitip kurtarma çalışmasının başlaması. Onun için hızlı olanları geçiyoruz. Teknik arama biraz daha kapsamlı ve vakit alacak bir durum olduğu için belki de çok görünen, daha kolaylıkla tespit edebileceğimiz bir kazazede varsa bir an önce onu kurtarmaya başlamak için diğer arama tekniklerini kullanıyoruz ilk önce. Daha sonra arkadaşlar kazazedenin yeri bulunduktan sonra siz bunu tabii bildiriyorsunuz tekrar kriz merkezine böyle böyle bir kazazede tespit ettik diye. Kurtarma operasyonunu organize ediyorsunuz. Arkadaşlarla toplanıyorsunuz. Burada bir kazazede var. Şu bölümde şu şekilde bir durumda işte nasıl bir operasyon yapalım? Yandan mı girelim enkaza? Üstten mi gireceğiz? Başka türlü bir teknik mi deneyeceğiz? Kırma, delme mi yapacağız? Vinç operasyonum var, ne varsa bunun bir değerlendirmesini yapıyorsunuz ve hızlıca operasyona başlıyorsunuz. Anlatınca belki kafanıza yatmayabilir.
Şimdi
Uygulayınca daha net bir şekilde yerleşecek.
Uygularken takıldığınız yerde veya yanlış bir şey yaptığınız zaman onu değil şunu yapacaktın ilk önce. İlk önce hazmatı yapacaktın veya şeridini çekmen gerekiyor şu anda şeklinde arkadaşlarım size ben de buradayım. Hepimiz beraberce bu tatbikatı icra edeceğiz.
Tamam.
Kazasız belasız bir tatbikat olur inşallah.
İnşallah hocam.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Burası her ne kadar bir eğitim alanında olsa gördüğünüz gibi bir enkaz. Kesici delici cisimler veya bastığınız yere dikkat edin. Ayağınız takılıp düşersiniz. Onun için enkaz içerisinde ilerlerken kesinlikle kişisel koruyucu donanımımızı ve üzerimizden eksik etmiyoruz arkadaşlar. Baretimi çıkartayım veya böyle bir şey yok. Şunu söylemeyi unuttum. Dinlenme alanı belirleyeceksin bir de bu kaç acil toplanma alanını belirlerken ekip bir şey yiyecek tüketecekse veya dinlenecekse içeriden makineyle çalıştı geldi istirahat etmesi gerekiyor.
Şeylerle.
Burada değil, o belirlediğiniz dinlenme alanı ve çöp alanında
Dinlenme alanımız ayrı. Birinci toplanma alanı ayrı. İkinci toplanma alanı ayrı.
evet. Ayrı. Evet. Bir de çöp alanı yapacaksın.
Birinci toplanma alanı şeridin iç kısmında mı?
Efendim?
Birinci toplanma alanı şeridin iç kısmındaydı.
Hayır. İkisi de şeridin dışında iki tane toplanma alanı olacak.
Değil mi? Tamam. Tamam hocam.
Anlaşıldı mı? Hani onun sebebi de şudur arkadaşlar.
Anlaşıldı.
Hangi acil durumda toplanacağımızı bilmiyoruz. Yani bir artçı oldu. Biz birinci toplanma alanı diyelim şu kırmızı binanın köşesi yaptık.
Evet.
Artçı oldu. Orası da bir zarar gördü. Orası da artık böyle bir güvenli bir alan değil. Ne yapıyoruz biz? Acil toplanma alanı, tehlikeli alandan güvenli alana çıkıyoruz. Eğer orası değilse ikincisidir.
Tamam mı toplanma alanımız? Orada da bir tehlike oluştursa.
Mamak Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi olarak pazartesi gününden itibaren 21 kişi ile hafif arama ASR 2 seviyesinde eğitim aldık. Yüksekten yaralı kurtarma, depremde enkaz altında yaralı kurtarma eğitimi aldık. Tahkimat yapmayı öğrendik. Şu anda bugün son görevimizi tamamladık. 21 kişi olarak ASR 2 seviyesinde eğitim seviyemizi tamamlamış bulunmaktayız. Herhangi bir afet ve acil durumda hazır vaziyetteyiz.
El sallatayım mı? Gerek var mı?
Salla.
He? Hangisini seviyorsan. Arkadaşlar düdükle beraber el sallıyoruz.
Buraya gelip de arabadan iner inmez koştursaydık buraya hiçbir şey bulamazdık. Çünkü neden? Organize değiliz. Organize olmamız gerekiyor. Aramayı tek başıma yapamam ben. Senin de olman gerekiyor. Senin de.
Bina içine gireceğiz mi abi? Bina içine gireceğiz mi? Daha
İçine değil ya, böyle yana
Sağ olun.
Biz Ankara'dan Mamak Arama Kurtarma Ekibi olarak geliyoruz. Burada sizlere yardımcı olmaya geldik.
Evet.
Saha hakkında bilgi alacaktık sizden.
Şimdi bu olay kaçta oldu onu soruyorsun.
Evet.
İşte deprem sabah saat 8'de oldu demek ki.
Evet.
8'de oldu. Burası 5 katlı bir binaydı.
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Hayır, ben yan binada oturuyorum. Benim binam yıkılmadı, biz çıktık.
Burada dinlenme alanımızı çöp alanımız burası. Birinci toplanma alanı şu binanın köşesi. Diğeri de buradaki direğin dibi.
Yapının içerisine girmiyorsunuz arkadaşlar.
Dışarıda.
Çok güzel. Çok.
Devam et abi. Devam et, devam et.
Kazazedeyi direkt arıyoruz değil yani. Tabii ki bulursan çok güzel bir şey ama esas yapacağımız iş enkaz üzerinde.
Şurayı işaretleyeceğiz.
Getir en son buraya da bağladım. Yok yok, onun elinde var zaten, yeterli olur. Abi onu şöyle geçir bu tarafa doğru.
Alanımıza girebiliriz. Herhangi bir Arama kurtarmadan geldik. Sesimi duyan var mı? Varsa 3 sefer bir yere vur. Arama kurtarmadan geldik. Sesimi duyan var mı? Varsa 3 sefer ritmik bir şekilde bir yere vur. Ses geldi arkadaşlar.
Evet hocam.
Nereden geldi?
İşaretleyelim hemen.
Nereden geldi? Sesi en yakın kim aldı?
Sesi en yakın ben aldım.
Ahmet abi.
1 metre 2 metre uzağımda olması lazım hocam.
Tekrar sesle.
Arama kurtarmadan geldik. Sesimi duyan var mı? Varsa 3 sefer bir yere vur. Arkadaşlar ses var.
Hocam aynen aynen.
Sol taraftan.
Sizler aldınız mı arkadaşlar?
Sol taraf işaretleyelim orayı.
Hocam benim ilerimde olabilir. Biraz 1 metre 2 metre biraz daha ileride olabilir hocam.
Tamam, 1 metre 2 metre ileriden dinleme yapalım.
Durum varsa.
Alanımızı işaretledik.
Evet arkadaşlar.
Bir yerden ses aldık.
Tamam.
Oraya da işaretimizi koyduk.
Hangi noktadan ses geldi?
Şu orta merdivenden E kısmından, evet, buradan bir ses aldık.
Merdiven boşluğundan. Tamam.
Bir canlımız var.
Oradan zaten ön bilgi olarak da zaten oradan almıştık.
Evet.
Böyle bir olduğunu.
Buraya giriş yapabiliriz.
Jeneratörü çalıştıracağız. Abi bunu çıkarman lazım.
Şunu takalım. Hiç uğraşma.
Emin sen jeneratörü çalıştır istersen.
O zaman çıkartma. Eldivenlerim var. Devam et. Sen devam et abi.
Arama kurtarma. Sesimi duyan var mı?
Tamam uyuma yeter.
Sesimi duyuyorsan 3 kere bir yere vur. Destek malzemesi yollayın.
Destek malzemesi.
Destek malzemesi.
Destek malzemesi. Kırın mı?
Destek malzemesi geliyor. Yürü yürü yürü. İdris. Yeterli gelmezse diğer destek malzemesini de getireyim bakın.
Ama bilirler. Çevirmedim, buyurmayın.
Sedyeye kılavuz ip bağlamanız gerekiyor. Aldım.
Arkadaşlar.
Abi buna bir kılavuz ip bağla buradan.
Bu yalnız kısa.
Dostum bu.
İpin ucu sende kalacak. İsim neydi? Rasim. Rasim, ipin ucu sende kalacak. İpi vermeyeceksin. Özgür abi bırak orayı istiyorsan. Bırak yere.
Geliyor mu? Bekle abi bekle bir dakika dur.
Hocam biraz müsaade edelim.
Arkadaşlar. Bak manken var diye böyle kolaylıkla el arabası geliyor da normalde burada insan olduğu zaman çok zor çıkarsın. Sedyenin ya sağına soluna geçeceksiniz ya bir tarafına geçeceksiniz. Hep aynı anda senkronize hareketlerle kaldırıp böyle ilerlemeleri sağlamanız gerekiyor.
Evet.
Anlaşıldı mı? Buradan ipi çekip arkanızdan, sedyenin arkasından yürürseniz olmaz. Bu şekilde çıkamaz. Sen bir dakika çekme abi. Birkaç kişi daha gönderebilirsin.
Gönderin.
Gir abi.
Buradan da alabilirsin. Buradan da alabilirsin.
Tamam.
Tamam yere bırak abi, yere bırak.
Tamam yere bırakın arkadaşlar.
Biraz sağına geçin.
Biraz daha ileri.
Geç abi, geç sen öbür tarafa geç. 4 kişi alacağız sedyeyi, tamam. Sarsmadan,
Arkadaşlar.
Bir saniye.
sarsmadan dikkat.
Hayır hayır.
Hayır.
Sen bırak.
İpi al.
Buraya başka bir...
Sen kılavuzcu. Sen başına geç.
İleri
Tamam. 4 kişi alıyoruz sedyeyi.
Arkadaşlar nasıl yap?
Abi şöyle bir metre daha ileri. Bunu biraz daha ileri.
Arabaya yavaş.
Beyler.
Dur bırak.
Nasıl taşıyordunuz lan? Komutla alıyorduk sedyeyi. Komutu kim veriyor?
Umudu arkadaş verecek. Tamam.
Sedyeyi tutun arkadaşlar.
Üstüne bir şey atmıyorsunuz mu üstüne?
Kaldır. Ambulansa.
Bravo.
Tamam. Hocam bırakıyoruz buraya.
Bırak abi.